Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Hatice ile yaşadığı 25 yıllık muhteşem evlilikten öğrenilen 7 mucizevi duayı anlatacağım. Bu dualar binlerce çiftin evliliğine ışık oldu. Belki sizinki de olacak. Hz. Muhammed 25 yaşındayken Hz. Hatice ile evlendi. O gün Hz. Hatice 40 yaşındaydı. 25 yıl boyunca tek eşli yaşadılar. Hz. Hatice hayattayken Peygamber Efendimiz başka evlilik yapmadı. Neden? Çünkü aralarında muazzam bir sevgi, saygı, güven vardı. Zor günler yaşadılar. Boykot, açlık, baskı. Ama hiç ayrılmadılar. Hep birlikte durdular. Hz. Hatice vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz o kadar ağladı ki o yıla hüzün yılı dendi. İşte böyle bir evlilik. Ve işte o evlilikten öğrenilen sırlar. Allahümme elif beyne kulubina ve aslih zate beynina vehdina sübüles selam Allah'ım. Kalplerimizi birleştir, aramızı ıslah et ve bizi selam, barış yollarına ilet. Hazreti Ayşe anlatıyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'yi çok severdi. Bir gün Hazreti Hatice'nin arkadaşı geldi. Peygamber Efendimiz çok sevindi ve dedi ki, bu Hatice'nin arkadaşı, Hatice beni ne çok severdi. Hazreti Hatice ölmüştü ama Peygamber Efendimiz hala onu hatırlıyor, onun sevgisini anlatıyordu.
Sabah, ikiniz de uyanır uyanmaz bu duayı okuyun. Birbirinizin yüzüne bakarak, tartışma sonrası, kavga ettikten sonra, sakinleşince bu duayı okuyun. Yatmadan önce, her gece, uyumadan önce bu duayı birlikte okuyun. Eşimle 5 yıldır evliydik ama artık konuşmuyorduk bile. Aynı evde yabancı gibi. Boşanma kararı almıştık. Son bir şans diye bu duayı okumaya başladık. İlk hafta bir değişiklik olmadı. Ama ikinci hafta eşim bana kahve içer misin dedi. 3 yıl sonra ilk kez teklif ediyordu. Ağladım. Şimdi 2 yıl oldu, evliliğimiz kurtuldu. Bu dua mucize yaptı.
Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin. Enbiya 89. Rabbim beni yalnız bırakma, sen varislerin en hayırlısısın. Hazreti Zekeriya yaşlıydı. Eşi çocuk doğuramıyordu. Yalnız kalma korkusu vardı. Allah'a yalvardı. Ya Rabbi, beni yalnız bırakma. Allah duasını kabul etti. Mucize gerçekleşti. Hazreti Yahya doğdu. Eşinizle aranız çok açıldı mı? Artık yabancı gibi mi hissediyorsunuz? Bu dua sizin için. Ya Rabbi beni, bizi yalnız bırakma. Eşimle aramı düzelt. Sen varislerin en hayırlısısın. Çaresizlik anında artık bitti dediğiniz an bu duayı okuyun. Gece yarısı, teheccüd vakti bu duayı ağlayarak okuyun.
Yalnızlık hissettiğinizde, eşiniz yanınızda ama yalnız hissediyorsanız okuyun. Eşim bana boşanalım dedi. Her şey bitti sanıyordum. O gece ağlayarak bu duayı okudum. Sabah kalktığımda eşim yanımda oturmuş ağlıyordu. Boşanmak istemiyorum dedi. Allah kabul etmişti duamı. Şimdi daha mutluyuz. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate ayun vec'alna lil muttakine imama. Furkan 74. Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığını, sevinç kaynağı olanları ver ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Hz. Muhammed'in yorumu, bu ayet cennet ehlinin duası, yani müminlerin en güzel duası bu. Eşlerimizden gözümüzün aydınlığı. Eşinizi sevin, eşiniz sizi sevsin. Sadece kendiniz için değil, eşiniz için de dua ediyorsunuz. Çocuklarınız da duaya dahil. Her namaz sonrası, özellikle sabah ve akşam namazları sonrası. Cuma günü, cuma namazından sonra eşiniz için okuyun. Eşiniz hasta olduğunda bu duayı okuyun, şifa olsun. Bu duayı ezbere bilmelisiniz. Her gün en az 3 kere okuyun. Hem kendiniz için hem eşiniz için. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Türkçe anlamı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Peygamber Efendimiz buyurdu. Şeytan, eşler arasına fitne sokmak için çalışır. En çok boşanmayı sever. Onun için auzu billah deyin. Küçük şeyleri büyütür. Bulaşığı yıkamadı, beni sevmiyor. Geçmişi hatırlatır. Hep böyleydi, değişmeyecek. Kıskançlık uyandırır. Başkalarına bakar ama sana bakmaz. Umutsuzluk verir. Artık düzelmez, boşan. Her tartışma başladığında hemen auzu billah deyin. Şeytan kaçar, fitne durur. Her gün tartışıyorduk. En küçük şeyden kavga çıkıyordu. Bir gün babam şeytan aranıza girmiş dedi. Tartışma başlayınca ikisi de auzu billah deyin dedi. Denedik. İlk gün gene tartışma başladı ama ben auzu billah dedim, eşim de dedi. Birden durdum. Neden kavga ediyoruz ki dedim, güldük, şimdi her tartışmada yapıyoruz mucize gibi. Rabbi enni messeniyet durru ve ente erhamur rahimin. Enbiya 83. Rabbim bana zorluk sıkıntı dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Hazreti Eyyub hastalandı, malı gitti, sağlığı gitti. Ama eşi hiç terk etmedi, yıllarca ona baktı. Hazreti Eyyub bu duayı etti, Allah şifa verdi. Hem hastalığına hem evliliğine. Evliliğiniz hasta mı? Ölmek üzere mi? Bu dua şifa.
Ya Rabbi, evliliğimize zorluk dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bize merhamet et, aramızı düzelt. Ne zaman okunur? Umutsuz olduğunuzda, artık çare yok dediğinizde, mali sıkıntı varsa, para yüzünden kavga ediyorsanız, hastalık varsa, eşiniz veya siz hastaysanız, Hz. Eyyub'un eşi en zor zamanda yanında kaldı. Onu terk etmedi, sabrettim. Allah onları ödüllendirdi. Siz de eşinizin zor zamanında yanında kalın. Sabır mucize yapar. Eşim işini kaybetti, 2 yıl işsiz kaldı. Kavgalar başladı, suçlamalar. Boşanma noktasına geldik, sonra bu duayı öğrendik. Her ikimiz de okuduk. Bu zorluk geçici dedik, sabrettik. 6 ay sonra eşim işe başladı. Şimdi her şey çok iyi. Sabır bizi kurtardı. Allahümme barik lena fîmâ razaktena ve kina azabennar. Türkçe anlamı: Allah'ım, bize verdiğin rızıkta bereket ver ve bizi cehennem azabından koru. Hz. Muhammed ve Hz. Hatice'nin bereketli evi. Hz. Hatice zengin bir kadındı. Tüm malını İslam için harcadı. Ama evleri hep bereketliydi. Neden? Çünkü dua ediyorlardı. Mali sıkıntı, evliliğin düşmanı. Para yüzünden boşananlar çok. Ama bereket duası okursanız, az para çok iş görür, kavgalar azalır, huzur artar. Ne zaman okunur? Yemek yerken, sofrada birlikte bu duayı okuyun. Maaş aldığınızda, parayı eve getirince okuyun. Fatura öderken yetemez derken okuyun, bereket gelir. Maaş düşük, faturalar çok. Her gün para kavgası. Eşim bu parayla olmaz diyordu. Bu duayı öğrendik, her yemekte okumaya başladık. Bir ay sonra eşime zam geldi. 2 ay sonra bana ek iş teklifi geldi. Şimdi durumumuz çok iyi. Bereket duası mucize. Allahümme ellif beyne kulubina kema ellefte beyne Adem'e ve Havva. Türkçe anlamı: Allah'ım, kalplerimizi birleştir. Tıpkı Adem ile Havva'nın kalbini birleştirdiğin gibi. İlk insan, ilk evlilik. Cennetten çıkarıldılar ama hiç ayrılmadılar. Hep birlikte. Allah onların kalplerini birleştirmişti. Aynı şekilde sizin de kalbinizi birleştirebilir. Ne zaman okunur? Uzaklaştığınızda, artık eskisi gibi değil dediğinizde. Ayrı yaşıyorsanız, geçici ayrılık varsa her gün okuyun. Barışmak istediğinizde, kavgadan sonra barış için okuyun. Peygamber Efendimiz buyurdu: Mümin erkek, mümin kadına buğz etmesin, kin tutmasın. Eğer onun bir huyunu beğenmezse, başka bir huyunu beğenir. Yani, eşinizin kötü tarafına değil, iyi tarafına bakın.
Eşimle aynı evde ama ayrı odalarda uyuyorduk. 6 ay olmuştu, konuşmuyorduk bile. Bir gün bu duayı duydum. Son bir şans dedim. Her gece yatmadan önce okudum. 3. hafta eşim kapımı çaldı. Konuşabilir miyiz dedi. Ağladık, sarıldık, barıştık. Allah birleştirdi bizi. Hz. Hatice vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz o kadar üzüldü ki. Yıllarca her kurban bayramında Hz. Hatice'nin arkadaşlarına hediye gönderdi. Hz. Hatice'yi hep hayırla andı, bana inandı, beni destekledi diye söyledi. İşte bu gerçek sevgi. Hz. Muhammed, Hz. Hatice'yi ömrü boyunca unutmadı. Sizin eşiniz de özel, o da sizin için Allah'ın bir hediyesi. Bu 7 duayı okuyun, sabırlı olun. Allah yardım edecek. Ya Rabbi, bu videoyu izleyen her çifte yardım et. Onların evliliklerini koru. Aralarına sevgi, merhamet, anlayış koy. Şeytanı uzaklaştır, bereketlendir yuvalarını. Onları Hz. Muhammed ve Hz. Hatice gibi mutlu eyle. Amin. Sevgili izleyiciler, bu 7 dua binlerce evliliği kurtardı. Belki şimdi sizin sıranız. Videoyu beğenin, paylaşın. Belki başka bir çiftin de evliliğini kurtarır. Yorumlarda tecrübelerinizi paylaşın. Birbirimize destek olalım. Unutmayın, Allah evliliği seviyor, boşanmayı sevmiyor. O, sizin evliliğinizi de kurtarmak istiyor. Siz sadece dua edin, çaba gösterin. Ya Latif, Ya Vedud, bütün evlilikleri koru, bereketlendir. Amin. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir.